Şu mübarek Ramazan ayında ve özellikle bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde dualarda buluşalım diye düşündüm. Burası dünya yahu. Burası öyle bir dünya ki, yarım asır Firavun'un sarayında yaşayan Asiye'nin cennete gittiği, dokuz yüz elli yıl aynı yastığa baş koyan Nuh peygamberin eşinin cehenneme gittiği bir dünyada yaşıyoruz. Köle diye aşağılanan Bilal-i Habeşi'nin peygamber övgüsüne mazhar olduğu ama peygamber amcası Ebu Leheb'in daha yaşarken cehenneme gideceği haberi verilen bir dünyada yaşıyoruz. Kimsenin garantisi yok. Onun için amel defterimizi sevaplarla dolduralım. Rabbimize tevekkül edip ona dualarda bulunalım. Yüce Rabbim Mü'minun, Mü'min suresinin altmışıncı ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib leküm innellezîne yestekbirûne an ibadeti İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirîn. Sadakallâhul azîm. Halbuki Rabbiniz bana yalvarın, dua edin ki size karşılık vereyim. Çünkü bana ibadet etmekten kibirlenip yüz çevirenler yarın horlanmış olarak cehenneme gireceklerdir buyurur. Dua gök kapılarının anahtarı. Helal lokma ise bu anahtarın dişleridir. Gelin helal lokma yiyip dualar ile gök kapılarını açalım inşallah. Bu kısa bilgiden sonra duamıza geçelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, icabet kapılarının ardına kadar açıldığı şu mübarek Ramazan ayında ve de bin aydan daha hayırlı olan şu gecede, Kadir Gecesi'nde ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz.
Aklımıza feraset, kalbimize huzur, ruhumuza inşirah, gözümüze ibret, dilimize letafet, bedenimize sıhhat ve afiyet, hayatımıza bereket ve evlerimize muhabbet ihsan eyle. Hazreti Ayşe annemiz bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah, Kadir gecesini bilirsem onda nasıl dua edeyim diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet şeklinde dua etmemizi haber verdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya ilahi, narından kaçtık, nuruna sığınıyoruz. Celalinden cemaline sığınıyoruz. Senden yine sana sığınıyoruz. Bizi bize bırakma Allah'ım. Biz bizi bıraktığımızda sen bizi bırakma ya Rabbi. Ey yüce Mevlam, rahmetine, merhametine, mağfiretine muhtacız. Bizi sevdiklerimizle mes'ud eyle. Ya Erhamer Rahimin, bizi kulluğuna kabul et. Kabul olsun tüm dualarımız. Allah'ım, dert de senden, derman da. Hastalık da senden, şifa da. Varlık da senden, yokluk da. Sıkıntı da senden, sabır da. Bizi sıkıntılardan kurtar, bize sabır ihsan eyle. Dertlilere deva, hastalarımıza Şafi isminle şifa, darda olanlara bolluk, sıkıntıda olanlara ferahlık ver ya Rabbi. Son sözümüz eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu olsun. Ey Rabbim, bize yardım et. İşlerimizi kolaylaştır. Kazancımızı bereketli kıl. Hayır kapılarını açan ve sıkıntıları gideren sensin Allah'ım. Bizi hayra anahtar, şerre kilit eyle. Allah'ım, bizi zorluktan kolaylığa, hastalıktan sağlığa, darlıktan genişliğe, dertten devaya, kötü halden iyi hale çıkar. Allah'ım, ayrıldık, dağıldık, bizleri Kur'an nurunda birleştir. Ey ihsanı çok olan Rabbim, bize merhamet et, bize acı.
Küresel şeytanın askerleri tarafından tüm dünyaya yayılan bu pandemi ve virüs illetinden ülkemizi, bizleri ve tüm ümmeti Muhammed'i koru ve bizi uyandır Allah'ım. Bundan muzdarip olan hastalarımıza da acil şifalar ihsan eyle. Bizler de rahatsızlık geçirdik, bizlere de şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ey insanların ve kainatın Rabbi olan Allah'ım, bu üzerimize kara bulutlar gibi çöken hastalığı gider. Şifa ver. Şifa veren ancak sensin. Senin şifandan başka hiçbir şifa yoktur. Sen şifa vermezsen kimse şifa veremez. Sen bize öyle bir şifa ver ki bu hastalık üzerimizden çeksin gitsin. Allah'ım, bir gün üzerinde yaşadığımız bu dünyaya veda edeceğiz. Rabbim bizleri iman, Kur'an ve sırat-ı müstakim üzere eyle. Allah'ım dünyamızı ve ahiretimizi nur isminle aydınlat. Yorgun yüreklerimize Vedud isminle sevgi bahşet. Razzak isminle dünyada ve ahirette güzel rızıklar ihsan eyle. Ya Rabbi, evlerimize saadet, ömrümüze bereket ver. Kazancımızı helal ve bol bereketli eyle. İmtihanımızı kolay ve bizleri de imtihanla başarılı eyle. Rızanı kazanacak salih ameller ile dolu dolu bir hayat yaşamayı nasip eyle. Rabbimiz, sana layık kullar olamadık. Yüzümüz yok ama sen Erhamer Rahiminsin. Sen merhametlilerin en merhametlisin. Bizi affet, bizi bağışla. Sana sığınan kullarını cennette cemalinle, selam isminle karşıla. Ahir ve akıbetimizi hayreyle ya Rabbi. Amin, amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.